Topla kendini artık Fidan. Her şey çok güzel olacak.
Ay vallahi heyecandan kalbim yerinden çıkacak Şenay.
Benim artık acele etmem lazım.
Tamam ben seni taksiye bindireyim sonra da konağa geçerim. Bak çok dikkatli ol tamam mı? Ara beni sonradan.
Tamam, arayacağım.
Kesin bir iş çeviriyor bu kadınlar. Heh. Alo Adem.
Efendim Keriman Hanım.
Sana bir işim düştü yine. Hani e, bizim bakıcının bir arkadaşı vardı. Kendini Fidan diye tanıtmıştı. Hatırladın mı? Adı neydi onun?
Şenay mı?
Ha, Şenay. Fidan'ı dün Şenay'a zarf içinde para verirken gördüm.
Öyle mi?
Bir Şenay'ı takip et bakalım. Bunların parayla ne işi var, neler çeviriyorlar bir öğrenelim.
Peki Keriman Hanım. Hemen işe koyuluyorum. Gelişmelerden size haberdar edeceğim.
Tamam. Bunlar bir iş çeviriyorlar ama göreceğiz bakalım. Alo, Adem. Ne yaptın? Var mı bir gelişme?
Var Keriman Hanım. Şenay Fidan'dan aldığı parayı bir avukata verdi.
Avukata mı?
Evet.
Aa, bunların avukatla ne işi olur? Niye avukata para versinler?
Onu henüz öğrenemedim. Araştırıyorum.
Tamam, tamam.
Anne.
Gel kızım gel, gel. Gel otur bakalım. Ne yaptınız?
Oğlumla çok güzel oyunlar oynadık. Ondan sonra yemeğini yedirdim, uyuttum.
Yani annelik mesaisine kısa bir ara verdin.
Oğlumla çok güzel kukla oynattık biliyor musunuz? Ay gülmekten kırıldık.
Yüzünüz hep böyle gülsün inşallah. Her şey halloldu ya. Ben de ferahladım artık.
Planımız tıkır tıkır işliyor. Fidan'ı Burak'tan uzaklaştırınca otomatik olarak Toprak'tan da uzaklaştırmış oldum. Eh, bunun üzerine bir keyif kahvesi içerim artık.
Hak ettin. Ben de içerim. Salonda içelim.
Olur.
Hadi Adem, hadi Adem. İyi bir haber ver de ben de huzur bulayım.
İşte öyle canım ya. Aydan Hanım beni Burak'ın yanına yaklaştırmıyor. Hasret kaldım kusuma vallahi. Ama az kaldı. Hele şu mezar bir açılsın. Geçecek inşallah bugünlerde.
Aynen öyle canım benim. Bak birazcık daha sabır, tamam mı? Çok şükür çok güzel gidiyor yani her şey şu anda. E, bu arada ben avukata parayı verdim. Yarın büyük gün. Mezar açılınca Pandora'nın kutusu da açılacak. Mezarda yatanın Nejat olmadığı ortaya çıkınca kim tutar seni?
Vallahi Şenay zaten o kadar heyecanlıyım ki. Bu gece uyku uyuyabilecek miyim bilmiyorum.
Vallahi benim de durumum farklı değil. Bugüne gelene kadar dokuz doğurduk. Ama değdi çektiklerimize. Bak yüzdük yüzdük şimdi kuyruğuna geldik. Hayırlısıyla sabaha da ederiz inşallah.
Ay İnşallah canım.
Ondan sonrası kolay zaten. Mezarda yatanın Nejat olmadığı resmi belgeyle onaylanacak. Yani gerçi bu belge toprağın senin kocan olduğunu ispat etmeyecek ama sen yine de avukattan evrakları alırsın. Sonra da çıkarsın bunların karşılarına. Toprak benim kocam dersin. Bundan sonrası zaten çorap söküğü gibi gelir.
Alo Adem.
Şenay'ın parayı niye o kadar verdiğini öğrendim Keriman Hanım.
Neymiş?
Fidan'ın kocasının mezarını açtıracaklarmış. Orada yatanın kocası olmadığını kanıtlamak için. Sonuç yarın çıkacakmış.
Ne?